Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri, açık öğretim ortaokulu kayıtları biliyorsunuz başladı. Birinci dönem kayıtları 22 Ağustos'ta başladı. 7 Ekim'e kadar da devam edecek. Hatta mazeretli kayıtlarla birlikte 14 Ekim'e kadar devam edecek. Yaklaşık olarak 1,5-2 aya yakın kayıtlar için süre verilmiş. Kayıtlar bittikten sonra da arkadaşlar birinci dönem sınavı Aralık ayında yapılacak. Aralık ayının muhtemelen ilk haftası yapılacak. Yani 14 Ekim'de kayıtlar bittikten sonra, birinci dönem kayıtları bittikten sonra sınava 1,5 ay kalıyor. Birinci dönem sınavının kesin tarihi belli değil ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın takviminde Aralık ayında yapılacağı yazıyor. Genelde birinci dönem sınavı Aralık ayının ilk haftası yapılır. Neden ilk haftası yapılıyor? İkinci haftası, üçüncü haftası yapılamaz mı? Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Üniversiteye yerleşen öğrencilerden bazıları liseden mezun olamadığı için Aralık'ta yapılan sınavda mezun olup 30 Aralık'a kadar üniversiteye mezun olduğunu bildirmesi gerekiyor. O yüzden de sınavlar genelde Aralık ayının ilk haftası yapılıyor. Yani birinci dönem sınavı arkadaşlar çok büyük ihtimalle Aralık ayının başında, muhtemelen Aralık ayının ilk haftası başlatılacaktır ve yapılacaktır. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Birinci dönem sınavı online olur mu, yüz yüze mi olur, e-sınav mı olur diye soran arkadaşlar var. Biraz önce söylediğimiz gibi arkadaşlar birinci dönem sınavı Aralık ayında yapılması ve de sonuçlarının açıklanması gerekir. Bu kadar kısa sürede sınav yapılıp sonuçlarının da açıklanması gerektiği için birinci dönem sınavının online yapılma ihtimali sanki biraz var gibi. Tabii buna başka bir çözüm de bulabilirler, başka bir çare de üretebilirler. Birinci dönem sınavı Aralık ayı içerisinde yapılıp sonuçlarının da açıklanması gerekirse yüz yüze sınav yapılma ihtimali biraz zayıf gibi. Yani yine birinci dönem sınavınız online olma ihtimali biraz kuvvetli gibi görünüyor. E-sınav hazırlıkları da biliyorsunuz uzun zamandır devam ediyor. E-sınav sistemine geçilmeye çalışılıyor. E-sınava da arkadaşlar bir şekilde geçilecek. Artık birinci dönem sınavından mı geçilir, ikinci dönemde mi geçilir, ne zaman geçilir bilmiyoruz ama e-sınava da bir şekilde geçileceği kesin. Belki de birinci dönem sınavında geçilir, belki birinci dönem sınavından sonra geçilir. Ancak biraz önce anlattığımız sebeplerden dolayı da birinci dönem sınavının online yapılma ihtimali de biraz var gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii buna başka bir çözüm bulunabilir mi? Bulunabilir. Mesela geçen yıl olduğu gibi üniversiteye yerleşmiş ve de liseden henüz mezun olamamış, mezun olmasına çok az kredisi kalmış veya çok az zorunlu dersi kalmış olanları sınava sokmadan mezun konuma da getirebilirler. Böyle bir şeyler de yapılabilir. Tabii ki bunlar doğru şeyler değil. Bu şekilde yapılmaması gerekir. Hiç kimse sınava girmeden mezun edilmemesi gerekir. Ancak geçen yıl böyle bir uygulama yapılmıştı. Yine bu durumda olan öğrencilere bu tür çareler bulup sınavı yüz yüze de yapabilirler. Ancak online yapılma ihtimali de yok değil. Birazcık sanki online yapılma ihtimali de var gibi görünüyor.
Son olarak şu konudan da bahsedelim arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Hocam birinci dönem kayıtları başladı ama ek sınav yapılır mı? Ek sınav yapılır diye bekliyorum. Ek sınav duyurusu gelir diye bekliyorum. Ben kaydımı yenilemiyorum diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar birinci dönem kayıtları başladı ve gördüğünüz gibi çok uzun süresi var. Biraz önce zaten bahsettik. Kayıtlar bittikten sonra da 1,5 ay sonra sınav tarihi geliyor. Sınav yapılacak. Zaten birinci dönem kayıtları yapıldıktan sonra ek sınav yapılamaz. Böyle bir şey de çok zor. Yani ek sınav beklentisini unutun arkadaşlar. Ek sınavı unutun. Birinci dönem sınavı kayıtları başladı. Birinci dönem sınavına kaydınızı yapın. Birinci dönem sınavı için kaydınızı yenileyin arkadaşlar. Beklemenize hiç gerek yok. Ek sınav yapılacak olsaydı Ağustos ayı içerisinde yapılacaktı. Birinci dönem kayıtları başlamadan yapılacaktı. Ek sınav yapılacaksa üçüncü dönem sınavından sonra birinci dönem kayıtlarından da önce yapılıyor. Yani birinci dönem kayıtları başladığına göre artık ek sınav yapılmayacak anlamına geliyor. Boş yere ek sınav beklemeyin arkadaşlar. Artık ek sınav yapılması çok mümkün değil. Birinci dönem sınavı için kayıtlarınızı yenileyin ve birinci dönem sınavına hazırlıklarınızı yapın. Tabii sizin hala ek sınav beklentisi içerisinde olmanıza sebep olan bazı iş bilmez, Açık Lise adı altında açılmış hesaplar var. Açık Lise ile ilgili paylaşım yapan hesaplar var. Bunları sizler görüyorsunuz. Sosyal medyada bunları takip ediyorsunuz. Bunları görüyorsunuz ve kafanız karışıyor. Hatta Instagram'da şöyle bir paylaşım karşıma gelmişti. Belki de mesajlarda sizler göndermişsinizdir. Geçen yıl ek sınav birinci dönem kayıtlarından sonra yapıldı şeklinde paylaşım yapılmıştı bir hesaptan. Bunlar sözde açık lise hesabı yönetiyorlar. Bunlar sözde açık lise ile ilgili sizlere bilgi veriyorlar. Geçen yıl sizler de hatırlayacaksınız. Birinci dönem sınavından önce ek sınav yapılmıştı. Ek sınavdan sonra birinci dönem kayıtları başlatılmıştı. Bunlar açık lise ile ilgili paylaşım yapıyorlar ve sizlere rehberlik yaptıklarını zannediyorlar. Daha geçen yıl yapılmış olan sınavı bile sizlere yanlış aktarıyorlar ve sizleri yanlış yönlendiriyorlar. Bir de bu tür hesapların bir sürü takipçileri var. Bu hesapları nasıl takip edenler var? Gerçekten şaşırıyoruz. Sosyal medyada takip ettiğiniz hesaplara özellikle çok dikkat edin arkadaşlar. Sizleri yanlış yönlendirebilirler, hata yapmanıza sebep olabilirler. Mesela bundan önceki dönemde Instagram'da özellikle birçok hesap, ek sınav şu tarihte yapılacak, ek sınav şöyle, ek sınav böyle, ek sınav fırsat vesaire bunlardan bahsediyorlardı. Sizler bu tür hesapların paylaşımlarına güvenerek hareket etseniz, hesaplarınızı buna göre yapsanız ortada kalacaksınız. Gördüğünüz gibi ek sınav yapılmadı ve ek sınavı da dikkate alarak işlemler yapmış olsanız ortada kalacaksınız.
Ek sınav garanti yapılacak olan bir sınav değildir arkadaşlar. O yüzden ek sınavı dikkate almamalısınız. Biz her zaman paylaşımlarımızda bunu söylüyoruz. Ek sınavı dikkate almayın diyoruz. Hesaplama yaparken ek sınavı dikkate almadan yapın diyoruz. Çünkü ek sınav zorunlu yapılması gereken bir sınav değil, yapılmayabilir. Bu yıl mesela yapılmadı, yapılmayacak çok büyük ihtimalle. Geçtiğimiz yıllarda da ek sınavın yapılmadığı oldu. Hatta şöyle şeyler de duyuyoruz. Geçen yıl ek sınav yapıldı ama geçen yıldan önceki yıl, pandeminin ilk çıktığı yıl ek sınav yapılmamıştı. Ek sınav yapılmadı ama kredi verildi diyen hesaplar da görüyoruz. Ek sınav yapılmadığı için ek sınavın yerine kredi verilmedi arkadaşlar. Böyle bir şey de doğru değil. Bu da yanlış. Geçen yıl ek sınav yapıldı. Önceki yıl ek sınav yapılmadı arkadaşlar. Sizler de zaten bu işin içerisindesiniz. Çoğunuz hatırlıyorsunuzdur. Ek sınavın yapılmadığı yıl ek sınavın yerine kredi de verilmedi arkadaşlar. Bu da doğru değil. Bu da yanlış bir bilgi. Ek sınavın yapılmadığı yıl 3. dönem sınavı da yapılmamıştı. 3. dönem sınavının yerine kredi verilmişti. Sizler de hatırlayacaksınız arkadaşlar. 2020 yılıydı sanırım. 2019 muydu? 2020 miydi? Pandeminin ilk çıktığı yıl 1. dönem sınavı yapıldı. 2. dönem sınavı yapılamamıştı. 2. dönem sınavı ertelenmişti ve 2. dönem sınavı sanırsam Temmuz ayında yapılmıştı. Temmuz ayında da 3. dönem sınavı yapılması gerekiyordu ve 2. dönem sınavı Temmuz ayında yapıldığı için 3. dönem sınavını yapacak süre olmadığı için kredi verdiklerini, bir sınavlık kredi verdiklerini açıklamıştı bakanlık. Yani verilen kredi 3. dönem sınavının yerineydi. 3. dönem sınavı yapılmadığı için verilmişti. Yine aynı yıl ek sınavda yapılmamıştı ve yerine kredi vesaire de verilmemişti. Evet arkadaşlar, konu biraz sanki uzadı. Başka yerlere doğru da gittik. Yine de güzel bir video oldu. Güzel konulardan bahsettik. Hala ek sınav beklentisi içerisinde olan arkadaşlar varsa artık ek sınav beklentisini bir kenara bıraksınlar. Birinci dönem sınavına odaklansınlar. Birinci dönem sınavı için kayıtlarınızı yenileyin arkadaşlar. Beklemenize hiç gerek yok. Birinci dönem kayıtları başladığı için artık ek sınav yapılma ihtimali kalmadı diyebiliriz. Önümüzde Aralık ayında birinci dönem sınavı var. Birinci dönem sınavı için işlemlerinizi yapıp, kaydınızı yenileyip, derslerinizi seçip birinci dönem sınavına hazırlıklarınızı yapmaya başlayabilirsiniz.